Almış olduğumuz önlemler en başta maskemizi takarak ve müşterinin de ateşini ölçerek müşterimizin el dezenfektanı ve kolonyamızla en önemlisi olan steril aletimiz. Kullanmış olduğumuz makinelerimizi, taraklarımızı, makasımızı ve makine dişlerini, cımbızı, fırçamızı bu şekilde steril ederek hizmetimizi devam ettiriyoruz. Tek kullanımlık peçetemiz ile müşterimizi örterek tek kullanımlık olup bunlar ve yüz ve saç yıkama tek kullanımlık havlumuzla hizmetimize devam ediyoruz. Hepsi tek kullanımlık olup cilt bakımımız ise tek kullanımlık olup şu şekilde ve istenmeyen kıllar için ise tek kullanımlık ağdamızla kullanıp biz bu şekilde hizmetimize hazırız.